Adana'da uyuşturucu bağımlısı 23 yaşındaki genç ile 25 yaşındaki arkadaşı markete girip 135 lira gasp etti. Yakalanan zanlardan biri gasp suçunu arkadaşının işlediğini ileri sürüp teslim olması için çağrı yaptı.
Neden gözaltındasın şu anda?
Gasptan ama ben yapmadım abi. Arkadaşım beni de kandırdı, Bursa'ya kaçtı gitti.
Ha sen yapmadın, arkadaşın yaptı.
Evet, yapmış olsam kim 36 yıla bağlanmak ister 50 milyon para için?
Arkadaşına buradan bir şey söylemek ister misin?
Yani bir an önce Bursa'dan buraya gelsin. Onunla çok şey görüşmek istiyorum. Kendilerine de iletin bunları. Tamam.
Merkez Yüreğir ilçesinin Kışla Mahallesi'nde market çalıştıran Ali Çürümez'in iş yerine 26 Aralık'ta gelen yüzlerini atkıyla gizlemiş eşofmanlı iki genç bellerindeki tabancayı gösterip 135 lira parayı gasp etti. Çürümez'in şikayeti üzerine olay yerine gelen polis ekipleri soyguncuların eşkalini belirleyip yakalamak için çalışma başlattı. Gaspçılardan birinin üzerindeki eşofmanın dikkat çekici renkler taşıdığını öğrenen polis, gidebilecekleri yerleri araştırırken başka bir markette görüntülerine ulaştı. Yüzleri maskeli olarak markete giren şüphelilerin görüntüsünü çevredeki vatandaşlara izlettiren polisler, soyguncuların Serhan Murat K. ile Ali H. olduğunu tespit etti.
Arkadaş.
Arkadaşın yanında ne yapıyordun sen?
Bursa'ya gitti. Ama birinci durakta siz beni indirmezseniz ikinci...
Kimlikleri saptanan Serhan Murat K. evine düzenlenen operasyonla yakalandı. Ali H'nin ise Bursa'ya kaçtığı belirlendi. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan Serhan Murat K. suçunu itiraf ederek "Paramız bitmişti, uyuşturucu alacaktık. Arkadaşım soygun yapmayı teklif etti. Belinde silah vardı, benim de yanında olmamı istedi. Birlikte markete girdik, silahı gösterip parayı aldı. Gaspı arkadaşım yaptı, ben sadece yanında durdum" diyerek kendini savundu.
Ben gaspçı değilim arkadaş. Ben yapmadım, yanımdaki arkadaşım yaptı, bunu da herkese duyurun.
Arkadaşın nerede?
Arkadaşım Bursa'ya kaçtı.
Kaç lira gasp ettiniz? Sana
Gasp ettiniz diyor hala. Ya arkadaş.
Tutuklanan Serhan Murat K., suç ortağının kendisini aklaması için teslim ol çağrısında bulundu.